Evet, sıradaki konu başlığımız mantıksal operatörler. Diğer bir ifadeyle Boolean operatörler arkadaşlar. Şimdi bunlar neler? Ve operatörü. Şu işareti kullandığınızda arkadaşlar ve anlamına geliyor. Ve evet, şimdi true değerini alması için iki değişken de true olmalıdır diyor. Şimdi buradaki bakalım true ve true değerinde true. Evet. Şimdi bakıyorum, burada bir eksikliğimiz var. Şurası false false olması gerekiyor. Evet. Bu false false yaptık arkadaşlar. True true değerinde true, true false değerinde false. Arkadaşlar evet. Şu da yerleri değişik olması gerekiyor arkadaşlar. Evet. Evet. False, true, false, true, false, false değeri üretir. False, false'da da arkadaşlar false değeri üretir. Bir sonrakine geçiyorum. Burada da değişkenlerden ikisi birden false olduğunda sadece false üretir diyor. Bakalım. Burada da arkadaşlar kullanılan işaret yukarıdan aşağı düz çizgi. Bu shift tuşunun yanındaki büyüktür küçüktürle yapılabiliyor bu işaret. Alt GR tuşuyla oradaki tuşa bastığınızda bu gerçekleşiyor. Şimdi burada da bazı eksikliklerimiz var. Şurası yine yerler değişmesi gerekiyor. Evet. Şurası da yine false false olması gerekiyor arkadaşlar. True true da true, true false da true, false true da true değeri üretir. False false da ise false değeri üretir. Evet. Sadece değişkenlerden ikisi birden false olduğunda false sonucunu üretir arkadaşlar. Düz çizgi. Evet. Devam ediyorum. Arkadaşlar ve değil operatörü. Ve operatöründen iki tane kullandığınızda ve değil operatörü oluşuyor. Eğer ilk değişken true ise and işlemi gerçekleşir diyor. Şimdi bakalım buradan. False ise ikinci değişkene bakılmaksızın false sonucu üretir. Aslında arkadaşlar bu ve değişkenin tam tersidir. V değişkenin tam tersidir. Ben o V değişkenindeki kısımları oraya aktaracağım.
Yani burada biraz özet geçmiş. Ben onları değiştireceğim arkadaşlar. Şöyle düşünebiliriz. Değiştiriyorum burayı. Arkadaşlar bu V değişkenin tersi olarak düşüneceksiniz. Burada true true değerinde false üretir. Diğerlerinde ise true üretir. Evet. Bu V operatörün tersi aslında, V değil. Bu şekilde. Evet. Şimdi veya değişkenine geçiyorum. İki değişken false ise or işlemi gerçekleşir diyor. True ise ikinci değişkene bakılmaksızın true değeri üretir diyor. Ben de arkadaşlar burayı yine değiştiriyorum. Arkadaşlar bu da veya değişkeninin veya operatörünün tersi. Burada veya da arkadaşlar bu şekilde olacak. Veya da arkadaşlar nasıl oluyordu? İki değer de false olursa false oluyordu. Burada iki değer de false olduğu zaman true oluyor. Evet. Diğerlerinde arkadaşlar hepsi false oluyor. True true da false, true false da false, false, false true da false arkadaşlar. False false da true oluyor. Evet. Şöyle yapalım. Veya değil. True true false, true false false, false true false, false false true arkadaşlar. Bir sonrakine geçiyorum. Özel veya operatörü. Evet. Özel veya operatöründe arkadaşlar iki değişkenden biri diğerinden farklı olduğunda true sonucu üretir diyor. Aynı olduğunda ise false sonucu üretecektir. Evet. True true da false, true false da true, false true da true, false false da false arkadaşlar. Bir sonraki değişkenimiz değil operatörü. Değil operatörü terslemek anlamında kullanılıyor. True ise false'a çeviriyor. False ise true'ya çeviriyor arkadaşlar. Şuraya da bakalım. Soru işareti, soru işareti null, yani evet boş ise anlamında. X boş ise Y anlamı örneğimiz var. Yani ilk değişken null ise ikinci değer hesaplanır diyor. Aksi takdirde ikinci değişken işleme konulmaz diyor. Evet. Şimdi bunu bir örnekle açıklayalım arkadaşlar. Bir örnek yapalım. Evet. Birkaç tane örnek yapalım hatta.
Bunu pekiştirelim. Şimdi yeni bir web formu ekleyelim. Evet. Sayfamızın yüklenmesi olayına yapalım. Örneğimizi. String adi diyorum. Eşittir nulls ise, yani adı değişkenin içi boş ise, boş, daha doğrusu şöyle arkadaşlar, string adı değişkeni tanımlıyoruz. İçini boş olarak belirliyoruz. Ve string diyoruz. Durum diye bir değişken tanımlıyoruz. Adı soru işareti soru işareti yaptım. Evet. Adı girilmedi şeklinde arkadaşlar buraya bu şekilde yazdım. Ve bunu ekrana yazdıralım. Response write durum. Evet. İçerisine arkadaşlar null ifadesini koyduk. Şimdi bakalım. Çalıştıralım. Evet, adı girilmedi ifadesini yazıyor. Şimdi ben bu null'u değiştireceğim. Mesela sayı olsun. Evet. Tabi string tırnak içinde yazmamız gerekiyor. String'le tanımladığımız için. Şöyle yapalım arkadaşlar. Evet. Şimdi bakalım. Aynı yazı çıkacak mı karşımıza diye. Çıkmadı. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada değişken atama yaparken aynı zamanda içi boş mu değil mi? Bunun kontrolünü yapıyoruz. Eğer içi boşsa adı girilmedi. Ekrana yazılıyor. İçi arkadaşlar doluysa içinde ne varsa onu bize yazdırıyor. Şimdi mesela burayı şöyle boş yapalım. Bakalım olacak mı? İşte hiçbir şey yazmamak içi boş olduğu anlamına gelmiyor aslında. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi boşluk geldi. Boş. Evet. Null demek tamamen boş anlamda. Yani hiç veri olmadığı anlamına geliyor. Bu şekilde boşluk bırakırsanız aslında boşlukla dolduruyor içini. Evet. Bu şekilde. Evet. Şöyle yapalım. Tekrar değiştirelim. Null demek tamamen içi boş anlamında. İçinde hiçbir şey yok anlamındadır arkadaşlar. Evet. Örneklerimizden bir tanesi buydu arkadaşlar. Null operatörü ile ilgili örneğimizi yaptık. Evet. Şimdi arkadaşlar tabii eksiğimiz var. Onu da size göstermek istiyorum. Bir operatörümüz daha var arkadaşlar.
Evet. Şimdi bir operatörümüz daha var. Soru işareti ve iki nokta üst üste. Bunun tanımı da arkadaşlar burada eksik. Onu da biz size buraya ekleyelim. Evet. Bunu da ekledik. Burada arkadaşlar 3 adet operand var. Soru işareti, iki nokta üst üste ve iki nokta üst üste. Eğer x true ise y değişkeni hesaplanır. False ise s değişkeni hesaplanır diyor. Şimdi ne demek istiyor? Bunu bir örnekle size anlatmaya çalışalım arkadaşlar. Örneğimizi yine buraya yapalım. Buradaki örneği siliyorum. Hemen buranın içine yapmak istiyorum. Hemen örneğimizi yazalım. Integer not dedim. Eşittir 50 dedim. Bunu söyledikten sonra response write dedim. Ve not büyük eşittir 60 ise soru işareti geçti. İki nokta üst üste değilse kaldı arkadaşlar. Örneğimiz bu. Burada koşulu sağlayan arkadaşlar aynı ne gibi? If gibi aslında. Evet. Diyecek ki not değişkenindeki veri 50 şu anda. Not değişkenindeki veri 50'den büyükse geçti. 60'tan büyükse geçti. Değilse kaldı yazacak. Şu anda bunun sonucu ne çıkar karşımıza? Evet, kaldı çıkar. Bakalım. Ne çıkacak? Kaldı. Değiştirelim. 70 yapalım. Evet. Not değişken içindeki veri 60'tan büyükse, büyük mü diye bakıyor, 70 büyük. O zaman sonuç olarak true değeri üretecek ve geçtiği ekrana yazdıracak. Bakalım. Evet, geçtiği ekrana yazdı. Bu arkadaşlar basit bir if else mantığı diyebiliriz. Evet. Koşul yapısı. If else koşul yapısı mantığı diyebiliriz arkadaşlar. Evet.